Tabana kuvvet. Beni buraya çağırmanı sağlayacak kadar harika olan şey nedir? Şuna bak, ses. Aktifleştirildi, kontroller. Motoru çalıştır. İzin izin ver deneyeyim. Bana çikolatalı süt ver. Vanilyalı mı? Çikolatalı istemiştim. Başarısız. Ah! Hala küçük hataları var. Atölyenin arkasında havlu var. Kontrol. Patronluk taslamak istemem ama etrafı yakma. Sanırım sen çığlık atarken ses aktivasyonu roketlerin çalışmaya başlaması hoş değil. Sen o korkunç sesi çıkarmasaydın çığlık atmıyor olurdum. Ne sesi? Ben hiç ses duymadım. Bir dakika. Bahse varım sen ses hızını aşmıştın ve duymadın. Sana ben olmadığımı kanıtlayacağım. Koşmaya başladığımda hiçbir şey olmadığını gördüğünde hatalı olduğunu anlayacaksın. <laughs> i̇şte bu tamamen tesadüftü. Sonic, sorununun ne olduğunu anlamak için birkaç test yapacağım. Sorununun ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Bu işin peşine düşene kadar koşmasan iyi olur. Tamamdır, sorun değil. Üzgünüm alışkanlık Sonic voleybol topu getirmen gerekiyordu. Ah unutmuşum. Hemen eve gidip getireyim. Yani yavaşça ve bile bile yürüyeyim. Öyle demek istedim. Demek normal insanlar böyle yapıyor. Bu çok kötü. Arkadaşlar saat altı yönünde robot saldırısı. Saat 6'da gelemem operaya gideceğim. Pardon bu başka bir şeydi. Arkanda! <laughs> Deriz. İşte böyle nakıl sol, sonra bir sağ, sonra bir solda. Bir saniye, hangisinde kalmıştım? Nasıl olur da o anlar ben anlamam? Stix burada bir döner atak yapman en iyisi olur. O Evet, onları gizli üçlü ters saklandan bir göstermeyi dene. Eğer herkese söylersen bu gizli sayılmaz. Gitti artık. Hey, onlar hakkında konuşuyorsun sanıyordum. Tabii ya, bu olmadan yapıyormuş gibi davranın. Bensiz. <laughs> Görünüşe göre biri daha dışlanmış. Eggman. Dur. Biri daha derken kimi kastediyordun? O yengeç robotları ben yollamadım. Orbot ve kübot toz alıyordu ve yanlışlıkla düğmeye bastılar. Yani bunun arkasındaki sen değil miydin? Görünüşe göre artık kötü dahi olmak için bir dahi olmaya gerek yok. Kendimi gereksiz gibi hissetmemi sağladı. Sanırım ortak bir noktamız var. Sen de moralin bozulduğunda patlamış mısır yer misin? Ee, e, hayır. <laughs> Bu dışlanma meselesinden anlıyorsun ha? Al patlamış mısır diye daha iyi hissedeceksin. Tamamdır, doktor geldi. Benimle konuş. Senin başlıca rakibin olabilirim ama arkadaş da olabiliriz. Sonic, Ekmen senin arkadaşın değil. Eğer onu dinlersen başına dert açılacağına emin olabilirsin. Evet, bunun olmasını ben de istemem. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum, Sonic. Ne de olsa bana yardım edemiyorsun. Fazla seçeneğim kalmadı. <laughs> ne zaman koşarsam bu garip ses çıkıyor. Aynı şey kübot motor yağına girdiğinde de oluyor. Hadi birkaç test yapalım. klasik bir hız enerji uyuşmazlığı daha. Peki bu neden oluyor? Yaşlandıkça ortaya çıkıyor. Bilgelik gibi, boy kısalması gibi ama endişelenme. Bu ayakkabılarda güç emici astarlar var. Sesin çıkmasını sağlayan tekrarı engelleyecekler ve çamaşır makinesinde de yıkanabilirler. <laughs> Bunun senin kötü planlarından biri olmadığını nereden bileyim? Ne? Kötü bir saldırı planladın mı düşünüyorsun yoksa? Eğer yardımımı istemiyorsan istediğin zaman gidebilirsin. Tamam. Hiçbir şey olmadı. Hey! Gerçekten hiçbir şey olmadı. Ses gitti. Teşekkür ederim Eggman. Dostum, lafı bile olmaz. Sonik geri döndü dostlarım. Kendinden üçüncü ağızla bahsetme. Bu çok garip. Evet, nakıldız bunu hiç sevmez. Bekle, ses gitmiş. Sanırım Eggman bunu çözdü. Evet, güç emici astarlar. <gülüyor> <gülüyor> Eggman bana yardım etti. Ya da bu bir çeşit tuzak. <laughs> Sonic, sana dev robotu tanıtayım. Ona bir isim bulacak zamanım yoktu çünkü bu tuzağı kurmakla meşguldüm. Bunda bir güç kaynağı yok. Bu nasıl mümkün olabilir ki? <laughs> Bu doğru. Koş Sonic, koş. Seni kötü Keşke bunu da düşünseydim bir dakika zaten düşündüm Bunu düzeltmek basit olacak ha, e, sana söylemedim mi onları çıkartamazsın Bunu hep beraber göreceğiz Egi kolay olacağını söylememiştim Hadi robotun gücü var. Çünkü ayakkabıları onun yaptığı enerjiyi saklıyor. İşte. Gerçekten bunu nasıl yaptığını açıklamanı mı bekleyeceğiz? En zor kısmı Sonic'er koştuğunda ortaya çıkan sesi almak oldu. Bu muhteşem tuzağın her kısmını anlatmak için özel bir sunum hazırladım. Ha! Bu sunumu hazırlamam ne kadar sürdü biliyor musun? İşte süreci adım adım anlatan bir sunum. <laughs> Keşke şu anda kendinizi görebilseniz. En büyük gücünüzü çaldım ve bir zayıflık haline getirdim. <laughs> Sonic bu çılgınlık. Hayır değil, şaşkınlık. Çılgınlık. Şaşkınlık. Çılgınlık. Şaşkınlık. Çılgınlık. Şaşkınlık. Hayır, bu daha yani. Hey bekle, bu aşırı oldu. Gerçekten, yavaşla. Fazla güç geliyor. ısınma turunu hallettiğimize göre Sony'in koşması gerekiyor. Sizce de kendinden üçüncü ağızla bahsetmesi çok garip değil mi? Evet. evet.